KÜGİAD Sanayi Sitesi kurulacak. KÜGİAD Başkanı Zafer Bintepe, dernek projelerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Yaklaşık üç yıldır faaliyetlerini sürdürdüklerini aktaran Başkan Bintepe, üç yıldır üzerinde çalıştığımız KÜGİAD Sanayi Sitesi adında bir sanayi sitesi projemiz var. Kütahya merkezde şu anda merkez üç organize sanayi bölgemiz var. Fakat bir KOBİ sanayi sitesine ihtiyaç olduğunu tespit ettik. Bunu da belediye başkanımıza aktardığımızda olumlu karşıladı. seksen üç üye, seksen dört iş yerinin olduğu bir KOBİ sanayi sitesi oluşturmak istiyoruz. Bununla ilgili de ayrıca bir kooperatif kurulacak açıklamasında bulundu. Kütahya göç veren değil, göç alan bir il olacak. İkinci bir projelerinin ise SOGEP projesi olduğunu aktaran Zafer Bintepe, SOGEP projesi kapsamında üretimde teknolojik ekipman kullanımına yetkin uzman personel eğitim ve istihdam merkezi kurmak için önceki dönemde bir proje oluşturmuştuk. Bu projedeki amacımız nitelikli ara ve uzman personel yetiştirmek. Ayrıca bu personellerin istihdam edilmesi için çalışmalarda bulunmaktı. Bu konuda D P Ü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak ortaklık yapılmıştı. Ancak o zaman projemiz kabul edilmedi. Geçmiş dönemdeki eksiklerimiz revize ederek bu dönem bu projeyi tekrar Zafer Kalkınma Ajansı'na sunacağız. Kütahya göç veren değil, göç alan bir il olacak. Zafer Organize Sanayi Bölgesi'ndeki teveccühü görüyoruz. Gerek kendi şehrimizin yatırımcıları, gerekse ülkenin pek çok yerinden yatırımcısı yer aldı. Dolayısıyla bu kadar sanayi tesisinin ulaşacağı Kütahya'da mutlaka ara eleman, teknik eleman ihtiyacı olacak ifadelerine yer verdi. Tarımsal ürünlerde üretim ve kalite düşüyor. Tıbbi aromatik bitkiler projesine de ilişkin bilgiler veren Zafer Bintepe, geçmiş dönemlerde Kütahya Ticaret Borsası'nın yönetiminde bulundum. Oradaki çalışmalarımızda şunu gördüm. Her geçen gün bize tescil ettirilen tarımsal ürünler Kütahya'da azalıyor ve kalitesi düşüyor. Bizim başka tarımsal alanlara yönlenmemiz gerekiyor. Hekim Sinan Tıbbi Aromatik Bitkiler Merkezi'nde yüz otuz çeşit bitkiyi üretebilmek için gerekli ve yeterli bir altyapımız var. Biz burayı aktif bir şekilde hayata geçirme düşüncesindeyiz şeklinde konuştu. Başkan Bintepe son olarak sosyal sorumluluk projelerine değindi. Çavdarhisar ve Dumlupınar'ın tanıtımı için çalışmalar yürüteceklerini aktaran Zafer Bintepe, dernek ve federasyon üyeleri olarak tanıtım gezileri düzenleyeceklerini dile getirdi.
Ve o sanayi sitesinin yönetiminin kullanacağı bir ortak alan, toplantı ve yönetim odaları şeklinde. Alt katında ise işte bu sanayi sitesinin ihtiyacı olan yarın bir gün bir e, bir banka şubesi, bir hırdavatçı, bir sosyal alan şeklinde kiraya vermek suretiyle de derneğimize bir gelir irade etmiş olacağız. İnşallah derneğimiz de bizim bu yönetimimizle birlikte bir mülk sahibi olmuş olacak. Düşüncemiz bu şekilde. Bu konuda da ben e, görüşlerinizi inşallah başkanım E, beklerim. Arkadaşlarımın bu konuyla ilgili söylemek, sormak istedikleri olursa cevaplayabilirim. Bununla ilgili tabii bir kooperatif kurulacak. Bu kooperatif illa Kütahya Genç İş Adamları'nın yönetiminden olmak zorunda değil. Ee, burada hep beraber inşallah bir yönetim oluşturacağız. Tabii bu konularda sizleri kooperatif kuracağımız aşamada inşallah bilgilendireceğiz. Sanayi sitesi projemizden sonra bir bizim SOGEP projemiz var. Sosyal Gelişim Projesi. Biz bunu üç yıl evvel e, üniversitemiz ve Milli Eğitim Müdürümüzle protokol yapmak suretiyle bu projemizi vermiştik. Fakat e, o zaman bu projemiz geçmedi. Bunu müsaade ederseniz okuyarak anlatacağım size. SOGEP projesi, SOGEP projesi kapsamında üretimde teknolojik ekipman kullanımına yetkin uzman personel eğitim ve istihdam merkezi kurmak için önceki dönemde bir proje oluşturmuştuk. Bu projedeki hedefimiz nitelikli ara personel ve uzman personel yetiştirmek, ayrıca bu personellerin istihdam edil-, ettirilmesi için çalışmalarda bulunmaktı. Bu eğitimde robot teknolojileri, programlama eğitimleri, üretim, yönetim ve süreç yazı-, e, yazılımları eğitimleri gibi ara ve uzman elemanlara ihtiyaç duyulan becerileri kazandırabilecek eğitimler mevcuttu. Bu konuda Dumlupınar Üniversitesi ve Kütahya İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak ortaklık yapılmıştı. Geçmiş dönemde projemizde eksikleri revize ederek bu dönem tekrar inşallah bu projeyi biz e, Zafer Kalkınma Ajansı'na sunacağız. Kütahya'da maalesef üzülerek söylüyorum, azalarak ve kalitesi düşerek, örneğin bir buğday, yulaf, arpa, mısır tescil ettiğimiz ürünlere her sene bakardım. Hem kalite düşerdi, rekolte düşerdi ve tonaj azalırdı tescil ettiğimiz. Şimdi bizim başka tarımsal ürünlere yönlenmemiz gerektiğini düşündük yönetim kurulu arkadaşlarımızla. Buna nereden esinlendik? Bizim burada e, geçmiş dönem belediye başkanımız Sayın Mustafa İçan'ın da yaptığı bir e, tıbbi aromatik bitkiler var, e, merkezimiz var. Hekim Sinan. Hekim Sinan'a gittik. Orada e, yapılan e, çalışmaları gördüm. Güzel bahçeler düzenlenmiş, yüz otuz çeşit bir tıbbi aromatik bitkinin yetiştirilmesi hususunda bir çalışma yapılmış. Bunun içerisinde e, laboratuvar kurulmuş. Doğal kurutma, fırın kurutma şeklinde bitkilerin e, kurutma sistemleri hazırlanmış, altyapısı hazırlanmış. Efendime söyleyeyim, e, bunların özünün elde edilmesi için bir e, damıtma sistemi kurulmuş.
Gerçekten orada ciddi bir altyapı var. Biz inşallah bunu hayata geçirelim düşüncesindeyiz. Bunu tekrar esinlenmemizin başlı sebeplerinden bir tanesi Isparta Genç İş Adamları Derneği arkadaşlarımızdır, yönetim kurulu arkadaşlarımızdır. Onlarla da zaman zaman biz bir araya geliyoruz toplantılarda. E, güzel işler yapıyorlar. Şimdi şu an Isparta e, tıbbi ve aromatik bitkiler başkenti ilan ediyor arkadaşlarımız sağ olsunlar. Onlar da bölgelerine, şehirlerine böyle bir katkıları var. Ve bu manada şehre ciddi bir kozmetik ve e, ilaç firmalarının yatırımları söz konusu. Şimdi ben askerliğimi de Isparta'da yaptım. Bizim iklimimizden hiçbir fark yok. Dolayısıyla o, orada olan bizim burada da, Kütahya'da da yapılabilir. Bunların hasatı yapılabilir, üretimi yapılabilir. Bu konuda e, biz Sayın Başkanım müsaade ederseniz e, orayı dernek üyelerimizle, yönetimimizle e, kullanmak istiyoruz. Hem bir üyelerimizle faaliyet, bir hafta sonu da olsa e, arkadaşlarımızla orada olup e, çeşitli, oradaki zaten birçok tohumu da mevcut. Küçük alanlar oluşturulmuş yirmişer otuzar metrekare. Burada hem hobi amaçlı hem de bunların daha sonra oradaki laboratuvarlarda incelenmesi suretiyle hangisi daha çok verimli, Kütahya'da hangisi daha çok katma değer katar Kütahya ekonomisine, bunların tespitini yapıp daha sonra inşallah bu konuda e, Kütahya'yı bir özendirmek istiyoruz. Bir dahaki dönem, TÜGİK döneminde bir ihracat komisyonu oluşturmayı ben arzu etmiştim. İnşallah onu da hep beraber yapacağız. Evet, yaklaşık üç buçuk yıl oldu. Ee, biz dernek yönetimi olarak e, devam ediyoruz. Ancak bir pandemi olumsuzluğu yaşadık malumunuz. E, bir takım faaliyetlerimiz tabii e, yarım kaldı. Yapamadıklarımız, buluşamadıklarımız, görüşemediklerimiz oldu sizlerle de. Tabii bu İçişleri Bakanlığımızın talimatıyla bizim de önce sağlık anlayışımızla böyle olmak zorundaydı. İnşallah e, tabii biz bu dönemde de boş durmadık. Yönetim olarak e, yönetim toplantılarımızı gerek online gerek birebir şekilde e, devam ettik. Nelerdi mesela bu e, yaptığımız faaliyetler? Ben size kısaca özetlemek istiyorum. Sayın Belediye Başkanımız da çok iyi biliyor. E, yaklaşık, e, yaklaşık üç yıldır da bu konu üzerinde. Tabii kolay olmuyor. E, bir sanayi sitesi projemiz vardı. Adı KÜGİAD Sanayi Sitesi. Şimdi malumunuz bizim şehrimizde e, üç tane organizemiz var merkezde. E, fakat bir KOBİ sanayi sitesine ihtiyacımız olduğunu biz tespit ettik. Arkadaşlarımızla görüştük. Bunu da belediye başkanımıza aktardığımızda olumlu karşıladı.
Bir KOBİ sanayi sitesi oluşturmak istiyoruz. Bunu e, yer tahsisini inşallah e, başkanımız da bize bir yer tahsis edecek, e, bir haritası verildi. Biz bunun yerleşim planlarını çizdik. Yakın zamanda animasyonu hazırlanıyor. Bunu e, arzu ederse belediye başkanımız inşallah bir dahaki dönem mecliste de sunabiliriz bu animasyonla şeklinde. Şimdi e, üyelerimizden gelen talepleri biz bildirmiştik daha önce belediyemize. Yaklaşık sizler de aramızdasınız, e, birçoğunuz bin metrekare, bin beş yüz metrekare tarzında e, bir iş yeri talebiniz oldu.